Evet arkadaşlar merhaba. Clio marka aracımızın ön panelini tanıtmak istedim size. Şimdi burada değişik şekiller var. Bunların hepsini soracaklar. Şimdi şu ilk gösterdiğim şeklin adı devir saatidir. Üzerindeki yazan numaralar bizim için motorun devrini gösterir. Eğer bir arıza varsa aracımızda motor devri yükselecektir. O zaman dikkatli olmamız gerekiyor. Alttaki işaretin adı hararet göstergesi. Şu yukarıda yanan kırmızı işaret, P harfi kırmızı, el frenimizin çekik olduğunu gösteriyor. Ortadaki dijital ekranda şu sıfır şu anda aracımızın hızını gösteriyor. Yani durduk, hareket etmediğimiz için hızımız sıfırda. Altta aracımızın kilometresi ve ne kadar yakıt kaldığını gösterir. En sağdaki analog olan hız kadranımız. Burada köşede altta olan da bizim aracımızın benzin deposunun gösterdiği yer. Şimdi birazdan sağa doğru kaymaya başlıyoruz. Sağa doğru kaydığımızda radyonun altında şekiller var, görüyorsunuz. Şimdi şu ilk gördüğümüz üçgen şeklindeki düğme aracımızın her tarafındaki sinyalleri yakar. Bunun adı nedir? Dörtlü. Dörtlü eğer aracımızda acil bir durum var ise yanar. Bir de sol tarafta A off diye bir işaret var. Bu işaretin adı Start Stop tuşudur. Sınava başladığınızda bunu açın mutlaka ki aracınız stop etmesin. Şimdi şu altta gördüğünüz klima düğmeleri ama şuradaki gördüğünüz fanlar bizim için çok değerli. Bunlara havalandırma diyebilirsiniz sınavda. Havalandırmalar klimamızı çalıştırdıktan sonra bize faydalı olan kısım. Yani klimayı buradan açıyoruz, havalandırmadan çıkan havayla serinler ya da ısınırız. Bu sıcak soğuk ayarımız, bu hızımız, yani klimayı hangi hızda çalıştıracağınızı gösterir. Bu da aracımızın konumunu ayarlar. Yani ben klimayı açtığımda acaba işte ön rezistansa mı gelecek, ayaklarıma mı gelecek, yüzüme mi gelecek? Bu tuşla, bu kolla, daha doğrusu düğmeyle ayarlıyorum. Klima açma tuşum sağda gördüğünüz AC tuşudur. Şunu mesela 2 yaptığımızda bakın bu kırmızı oldu. Buna sıfırladığınızda bu klima kapanacaktır kendiliğinden. Bu ortadaki tuşun adı aracın aslında işlevi, daha doğrusu adı değil, aracın içindeki hava sirkülasyonunu temizler. Bu ortadaki tuş arka cam rezistansıdır. Arka camımızda eğer bir buğulanma varsa O buğuyu çözecektir. Aynı şekilde eğer ön camınızda bir buğulanma varsa ön camdaki rezistansları, yani havalandırmaları devreye sokmak için de bu düğmeyi çevirerek şurada en sağda küçük görünen tuşa getiriyorsunuz. Buraya getirdiğinizde de ön camınızdaki buğuyu çözersiniz. Vitesiniz hakkında şöyle bir soru soracaklar. Bu araba kaç vitesli diyecekler. Bakın üzerinde yazıyor zaten. 6 vitesli bir aracımız var. 5 ileri 1 geri diye cevap veriyorsunuz. El frenimizi soracaklar. El frenimiz ne işe yarar diyecekler. El frenimiz aracımızı sabitler diyeceksiniz. Hemen arkasından ayağımızdaki pedalların ismini soracaklar. Şimdi ayağımızın altında 3 tane pedalımız var biliyorsunuz. Soldan başlarsak debriyaj, fren ve gaz. Şimdi orada fren lafını kullandığınızda el frenin hemen arkasından soracakları için o zaman aracımızda kaç tane fren var diyecekler. Biz de 2 tane fren olduğunu el ve ayak freni şeklinde cevap vereceğiz. Direksiyonumuzun sağında ve solunda 2 tane kolumuz var. Sağındaki kolumuz sileceklerimiz. Bakın bu. Sileceğin üstünde zaten nasıl çalıştığı yazıyor. Ama bu araç için söylüyorum. Bu arabada sileceği 1, 2, 3 konumda çalıştırdığınızda yağmurun hızına göre aracınızın camını temizleyecektir. Üzerindeki topuzu şöyle göstereyim. Böyle çevirdiğinizde de arka sileceği gösterir. Ben gösteremedim şu anda, pardon. Kapattım. <clears throat> Sol tarafa geldim. Bu bizim sinyal ve far kolumuz. Şimdi her arabada farın burada olması zorunlu değil. Ama sinyaller burada olacak. Şimdi Clio için konuşuyoruz. Bu arabada sinyaller de farlar da burada. Şimdi sağ sinyal için lütfen direksiyonunuzu bırakmadan, yani parmağınızı şöyle tutun. Diğer parmaklarınızla, şu açıkta kalan parmaklarınızla kolu yukarı kaldırdığınızda sağ sinyal, kapatıp aşağı indirdiğinizde sol sinyalinizi açacaksınız. Tekrar yapıyorum. Bakın elime. Sağ sinyal kapattım. Sol sinyal kapattım. Şimdi devir saatinin üzerindeki farlar şu anda otomatikte olduğu için yanıyor. Şimdi ilk, yani kapalıyken, otodayken hepsi yanar. Tekrar söylüyorum. Şimdi bunu bir tık çevirdiğim zaman böyle minik kedi gözü gibi bir şey çıktı gördüğünüz gibi. Bunun adı park lambasıdır. Bunu bir tık çevirdiğimizde bir tane daha, bakın buydu kedi gözü gibi olan park lambası. Bunu çevirdiğimde kısa farlarım yanacaktır. <clears throat> Kısa farlarınızı akşam karanlıkta, yağmurda, otobanda, Yani uzun yolda park yaparken her zaman açmak zorunda olduğunuz farlarınız. Bu kolu böyle ileri doğru ittirdiğinizde bakın mavi bir ışık çıktı. Bunun adı da uzun farlarımız. Uzun farlarımızı da şehir içinde ya da şehir dışında otobanda kullanmamız yasak. Nerede kullanacağız? Dağ ya da orman yolundaysak, önümüzü göremiyorsak, o büyük sokak lambaları yoksa o zaman kullanıp yolumuza bir saniye bile olsa açıp yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bu kolu kendime çektim. Bakın kapandı. İttirdim, açıldı. Kendime çektim, kapandı. Farlarımı kapatıyorum ve bitti. Şimdi size diyecekler ki aracınızın iç aydınlatması nerede? İç aydınlatmamız aynamızın tepesinde. Sadece bunu gösterip yakmanıza gerek yok. Söyleyeceksiniz. O kadar. Çok nadiren bazı öğretmenlerim şöyle diyor. Bu aracın aynalarını nereden ayarlıyorsunuz diyor. Bakın kapımızın üstünde bir tane şey var. Yuvarlak joystick var. O joystick'in sağında ve solunda iki tane tuşumuz var. Sağ ayna için bu düğmeye bastığımızda ışığı yanacak ve bu üzerindeki joystickle aynamızı düzelteceğiz. Şimdi ben bu aynayı az önce park etmiştim. Bozmuştum. Tekrar düzeltiyorum. Bakın böyle sağa sola oynatarak düzeltiyorum. Şimdi geldim. Dedim ki sol aynamda bozukluk mu var? Bakıyorum ve bitirdim. Evet, hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.